Evet, iyi günler değerli öğrenciler. Dörtgenlerle ilgili diğer bir özellik de şu ki aslında bu tam bir özellik değil. Daha önceden sözünü ettiğimiz şu özelliğin bir sonucu. Neydi bu özellik? Köşegenleri dik olan bir dörtgende karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşitti. Evet, bir sonuç olan bu özelliği burada nasıl kullanacağız? A'nın karesi artı D'nin karesi eşittir B'nin karesi artı C'nin karesi şeklinde kullanacağız. Şimdi bunu birkaç örnekle pekiştirmeye çalışalım. Evet, bu örnekte ne yapacağız? Şunların karelerin toplamını diğer ikisinin karesinin toplamına eşitleyeceğiz. sekizin karesi artı x'in karesi eşittir altının karesi artı on ikinin karesi. Evet, buradan da x kare ne olur? yüz on altı bulunur ve x eşittir iki kök yirmi dokuzdur. Evet, burada iç içe iki tane dörtgen var. Öyleyse her ikisini de dikkate almamız gerekiyor. İçteki dörtgende hem x bilinmiyor hem de B, D, D C bilinmiyor. Bu nedenle burada şimdilik bir işlem yapamıyoruz. Dönelim büyük dörtgene. A B C D dörtgeninde yedi ve bir verilmiş. Köşegenler tabi burada birbirini dik olarak kesiyor. Ve A B ile C D belli değil ama bunların her ikisi de eşit uzunluğa sahip olduğu için tek bilinmeyen var burada. Köşegenler dik kesiştiği için karşılıklı kenarların karelerin toplamının eşit olması nedeniyle şunu yazabiliriz. yedinin karesi artı birin karesi eşittir K'nın karesi artı K'nın karesi. Burada K'nın karesi ne olur? kırk dokuz artı bir elli olduğu için K'nın karesi yirmi beş olur. K buradan beştir. Şimdi K buradan beş bulununca ne yaparız? İçerideki dörtgene döneriz ya da az önceki kuralı şurada da kullanabiliriz ama buna gerek yok. Karşılıklı karelerin toplamını yazmak burada yeterli. X'in karesi artı beşin karesi eşittir altının karesi artı birin karesi. X'in karesi artı yirmi beş, otuz yedi. Buradan fark alırsak x kare on iki bulunur. X de nedir? iki kök üçtür. Evet, dörtgenlerle ilgili şöyle bir e, özellik vardı. O özelliği kullanacağız bu soruda. Bir dörtgende kenarların orta noktasını birleştirildiğinde oluşturulan şekil bir paralel kenardı ve bu paralel kenarın çevresi köşegenlerin toplamına eşitti. Şimdi buna göre verilenleri de dikkate alarak içerideki dörtgenin, ki bu içerideki dörtgen nedir? Bir paralel kenardır. Bunun çevresini bulalım.
K L uzunluğu beş santimetre. Bu bir paralel kenar olduğuna göre E F de beş santimetre olur. B D uzunluğu dokuz santimetre olduğuna göre şu K F ile L E kenarlarının uzunlukları ne olur? dokuzun yarısı olur. Yani bunun bir tanesi dokuz bölü ikidir. E, çevre ne olur? iki tane dokuz var. Pardon, iki tane dokuz bölü iki var. E, iki tane de ne var burada? beş santimetre var. Dolayısıyla çevresi ne olur? on dokuz santimetre bulunur. Veya burada daha pratik ne yapabilirdik? Veya yorum da diyebiliriz buna. Şimdi bu A C köşegenin uzunluğu ne olur? K L beş santimetre olduğundan on santimetre olur. E zaten diğer köşegen ne verilmişti? dokuz santimetre verilmişti. Her ikisi toplanarak da aynı sonuç bulunabilir. Şimdi bu soruyu çözerken verilen bilgilerden e, nasıl bir yol izleyeceğimize karar vereceğiz. Bakalım neler verilmiş. Burası altmış derece, burası doksan derece. Öyleyse e, burada bir özel üçgen ne yapılabilir? Oluşturulabilir. Nasıl oluşturabiliriz? Şu A D'yi şöyle devam ettirelim. Doğrusal olacak şekilde. B C'yi de devam ettirelim. Bakın şu köşenin kaç derece olduğu ortaya çıktı. doksan ve altmış verildiğine göre burası nedir? otuz derecedir. Buraya da ne diyelim? E noktası diyelim. Bura otuz derecedir. Şurası yüz yirmi. Burası ne olur? otuz olur. Şimdi otuz derecenin karşısı şurada ne verilmiş? beş santimetre. Öyleyse burası nedir? beş santimetredir. Açılarından birisi yüz yirmi derece olan ikizkenar üçgende özel bir kural vardı. Daha pratik bulunabiliyor sorular bu bilindiğinde. Bunlar x, x ise burası nedir? X kök üçtür. Bura beş, bura beş ise o zaman buraya nedir? beş kök üçtür. E, neyi bulduk biz? dokuz kök üç santimetre olarak bulduk. Bize neresi soruluyor? A B uzunluğu soruluyor. E, A B uzunluğu, şimdi şu büyük dik üçgeni e, takip edersek otuz derecenin karşısı oluyor burası ve altmış derecenin karşısı ne? altmış derecenin karşısı dokuz kök üç. Öyleyse otuz derecenin karşısı ne olur? dokuz santimetre olur. Biz bunu neye göre söyledik? Açılarından bir tanesi altmış derece olan ya da otuz derece olan dik üçgende özel bir durum vardı. doksan derecenin karşısının yarısıydı. Neresi? otuz derecenin karşısı. altmış derecenin karşısı da otuz derecenin karşısının kök üç katıydı. Burada dokuz kök üç olunca şurası ne olur? dokuz olur.
Evet, konumuzla ilgili güzel bir soru. Şimdi neler verilmiş? Şimdi A B'yi şöyle o zaman çizelim. C D'yi de çizelim. Ayrıca burada neler verilmiş? K, L, M ve N noktalarının orta nokta olduğu verilmiş. Öyleyse bu bilgiyi dikkatli kullanacağız. Şimdi şuraya dikkatli bakıyoruz. A D B üçgeninde N ve M'ler orta nokta olduğu için buradaki N M nedir? Bir orta tabandır. A B'ye iki x dersek burası ne olur? X olur. Veya buraya x dersek burası iki x olur. Şimdi dönelim bir de şu üçgenlere bakalım. A C D üçgenine bakıyoruz. Bakın şurada. Şimdi e, şurası A C D üçgeninin nesi oluyor? Dikkatli baktığımızda bir orta taban oluyor. Çünkü bu buraya eşit, bu da buraya eşit. Öyleyse burası bunun nesidir? Yarısıdır. Buraya y dersek burası ne olur? iki y olur. Benzer durum nerede var? C D B üçgeninde var. Öyleyse burası nedir? Y'dir. Şimdi şurası nedir? Aslında biz burasını da bulduk. Burası da bakın şunlar birer orta nokta olduğu için e, bu K L A B'nin nesidir? Bir orta tabandır. Dolayısıyla K L uzunluğu da ne olur? X olur. Bize sorulan K L M N paralel kenarının çevresi kaç oldu? iki x artı iki y oldu. C D neydi? iki y idi. A B neydi? iki x idi. Burası on yedi olduğuna göre çevresi de nedir bu içerideki paralel kenarın? on yedi santimetre bulunur.